bin yedi yüz altmış dokuz yılında İtalyan kökenli bir ailenin çocuğu olarak Ajaccio'da doğdu. bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında Fransa'nın bilindik askeri okullarından birine yatılı olarak başladı. Özellikle matematikte başarısıyla ön plana çıktı ve bin yedi yüz seksen dörtte askeri akademiye kabul edilip hemen bir sene sonra topçu subayı olarak mezun oldu. bin yedi yüz seksen dokuzdaki Fransız devrimini destekledi ve Korsika'da devrimin yayılmasını sağladı. Özellikle bin yedi yüz doksan üçteki Toulon ayaklanmasında başarısıyla ön plana çıkan Napolyon di Bonaparte henüz yirmi dört yaşındayken generalliğe terfi ettirildi. bin yedi yüz doksan altı senesine kadar gerçekleşen bir dizi olaylar sonucunda Napolyon Fransız kuvvetlerinin başkomutanı oldu. bin yedi yüz doksan dokuz tarihine kadar İtalya, Avusturya, Mısır seferlerine çıktı. Bu seferlerden sadece Akka'da Cezzar Ahmet Paşa'ya karşı gerçekleştirilen savaş başarısızlıkla sonuçlandı. Seferleri boyunca sayıca az olan kuvvetleriyle büyük birlikleri mağlup etti. bin yedi yüz doksan dokuzda bir askeri darbeyle yönetimi ele aldı. bin sekiz yüz dörtte kendisini Fransa İmparatoru ilan etti. bin sekiz yüz on üçte Rusya, Prusya, İsveç ve İngiltere ordularına karşı ağır mağlubiyet yaşayan Napolyon, bin sekiz yüz on dörtte müttefiklerin Paris'e girişine engel olamadı. Bu olaylar sonucunda Nisan ayında Elba Adası'na sürüldü. bin sekiz yüz on beşte Fransa'ya kaçarak yeniden tahta geçti. Belçika'da İngiliz kuvvetlerine bir yenilgi daha yaşadı ve Saint Helena Adası'na sürüldü. altı yıllık sürgünün ardından bin sekiz yüz yirmi birde elli iki yaşında öldü.